TNT GAME kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber birçok kişinin kafasına takılı olan soruları açıklık getirmeye çalışacağız. Bu sorular nelerdir, hemen başlayalım. Birinci sorumuz: YouTube'dan para kazanılıyor mu? Evet, YouTube'dan para kazanılıyor. İkinci sorumuz ise YouTube'dan nasıl para kazanılıyor? YouTube'dan nasıl para kazanılıyor? Hemen bunu açıklık getirmeye çalışalım. YouTube'a video attıkça, videolarınız izlendikçe bunlar size para olarak geri dönüyor. YouTube'un para aktifleşme kanalınızın, daha doğrusu YouTube'da kanalınızın para aktifleşme seçeneğinin açık olması için 1000 abone ve 4000 izlenme saat şartı var. Burada sağ tarafta para kazanma seçeneğine tıkladığımız zaman aşağıya iniyoruz. Böyle bir arayüz karşılıyor bizi. Burada adamlar bize şablonda yapmış, işimizi kolaylaştırmak için 1000 abone gerekiyor diyor. 4000 saat izlenme gerekiyor diyor. Herkese açık tabi, videolarınız herkese açıkken 4000 saat izlenme yapmanız lazım. Ve bunu da sadece 12 ay içinde yapmanız gerekiyor. Para aktifleşmenizin açık olması için ya da açılması için. 1000 aboneyi 4000 saati geçtikten sonra YouTube sizin hesabınızı alıyor, inceliyor. Para kazanmasında herhangi bir sakınca yoksa açıyor. Varsa sebebi nedir bunu size bildirip sonra 30 gün sonra yeniden başvurma imkanı sunuyor size ve böylece kanalınızın para aktifleşme seçeneği açılıyor. Para aktifleşme seçeneği açıldıktan sonra AdSense hesabına bağlamanız lazım. Tabi burada uygun olduğunda beni bilgilendir seçeneğine tıkladığınız zaman size bir mail gelir. O mailden bu şartları tamamladığınızı anlarsınız ve buraya geldiğinizde sizi yönlendirir. AdSense hesabı bağla gibi seçenekler. Bir tane AdSense hesabı açın ve yani açmanız gerekiyor. Bir tane açmanız gerekiyor zaten. Birçok YouTube kanalını bir tane AdSense hesabına bağlayabiliyorsunuz. Burada hiçbir sıkıntı yok. Peki bu para kazanma olayı nasıl oluyor? Yani hemen izlenme aldığında bankaya para olarak yansımıyor. AdSense hesabından görebiliyorsunuz bunu ama hemen bankaya yansımaz. Her ayın 21'i ve 26 arası bir günde paranız bankaya yansır ve en az 200 lira olduktan sonra çekebiliyorsunuz. Yani 200 liranın altında para çekemiyorsunuz hesabınızdan. YouTube için konuşuyorum burada.
Böyle umarım aklınızdaki soru açıklığa kavuşmuştur. İkinci sorumuza gelelim isterseniz. İkinci sorumuz, birinci sorumuzun cevabı olan 1000 abone ve 4000 saati nasıl yapabiliriz? 1000 abone hemen yapabilmek için kolay bir yöntem var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Facebook'ta karşılıklı aboneleşme grupları var. YouTube abone kasma ya da YouTube abone yardımlaşma yazdığınız zaman Facebook'un arama motoruna birçok grup karşınıza çıkıyor. Bu gruplara girip karşılıklı aboneleşerek 1000 aboneye ulaşabiliyorsunuz. Tabi bunu yaparken dikkat etmeniz bazı şeyler var. Onları da işin içine girdiğinizde öğrenirsiniz. Gruplara girdiğinizde yabancı kalmayın diye size hemen bilgi vereyim. 1 ve 1, 2 ve 2, 3 ve 3, 4 ve 4, 5 ve 5, hatta 10 ve 10, 15 ve 15 diye şeyler göreceksiniz. Bunların anlamları bir hesaba karşılık bir hesap, iki hesaba karşılık iki hesap, üç hesaba karşılık 3 hesap gibi anlamlar içeriyor. Yani siz bir kişiye 3 hesaptan abone olacaksınız. Onlar size 3 hesaptan abone olacak ve böylece hem onlar 1000 abone olacak hem siz de 1000 abone olmuş olacaksınız en kısa zamanda. 4000 saati tamamlamak için de videolarınızın kaliteli olması gerekiyor. Video izleyici, yani kanalınız izleyici içerisinde barındırması lazım. Ne demek istiyorum? Yani ben sizin kanalınıza girdiğim zaman göze hoş çarpma, yani göze hoş gelmesi gerekiyor. Göze çarpması gerekiyor. Güzel gelmesi gerekiyor göze. Bunu da nasıl yapacağız hemen onu da size göstereyim isterseniz. Şuradan direkt kanala girelim. Buraya geldiğiniz zaman burası sizin YouTube kanalınızın ana sayfası olacak. Kanalı özelleştire bastığınız zaman karşımıza böyle bir arayüz çıkıyor. Şuradan siyah kısım, siyah olan kısım banner yeri. Banner resmi oldukça önemli bir mağaza vitrin olarak düşünün. Buraya gelen giden olacaktır elbet. İnsanların gözüne hoş gelmesi lazım ki kanalınızda olsun, videolarınız izlensin ve 4000 saati tamamlamış olun ki para kazanma aktifleşmesi açılsın. Profil resmi ve banner oldukça önemli. Yani en önemli şeylerden biri. İkincisi olarak da Bölüm ekle. Bölüm ekle tıkladığınız zaman içerik ya da yatay satır falan ne demek istiyorum? Videoları yüklediğiniz zaman videolarınızın düzenli bir şekilde olması için bölüm ekliyorsunuz. Ve gelen mesela herhangi bir konsept üzerinde video çektiğiniz zaman sizin izleyiciniz ya da önerilen kısmına çıkan videonuzdan kanalınıza gelen izleyici konsept güzel, bakan başka videoları var mı dediği zaman kanalınıza giriyor ve hemen o videoları bulabilmesi için bölümler ekliyorsunuz. Yani bir insan kanalınıza girdiğinde darmadağın olduğunda kimse kanalınıza kalmak istemez ve çıkar. 4000 saat çok zor tamamlarsınız. 12 ay içinde tamamlamanız gerekiyor. Bölüm ekleyerek bunu halledebilirsiniz. Yani halledebilirsiniz demek istediğim bir faktörünü halledebilirsiniz. Oynatma listeleri, videolar falan filan hepsini size söyleyeceğim. Burada YouTube Studio'ya geldiğimiz zaman, bu arada YouTube Studio'daki bu seçenekleri size açıklamaya çalışayım. Kontrol panelinde anlık analizlerinizi görebiliyorsunuz. Videolarda zaten yüklemiş olduğunuz bütün videoları görebiliyorsunuz. Kaç izlenme almış, kaç beğeni almış falan filan. Bu videoyu size paylaşacağım örnek olsun diye. Video paylaşırken nelere dikkat etmeliyiz, nelere dikkat ettikten sonra videolarımız öne çıkar, hepsini göstereceğim size. Oynatma listelerinden söz edeceğim size. Bu da burada açık kalmış olsun. Analitiğe geldiğimiz zaman konuşamadım bir türlü, Allah'ın belası. Kelimeye bak. Kanalımız son 28 günde hiç görüntülenme elde etmedi. Siz video yükledikçe bu şey değişecek tabi. Burada görüntülenmeniz, izlenme saatiniz, izlenme süresi saat olarak gösteriliyor. Aboneler de burada gözükebiliyor. Video yüklediğiniz zaman hangi videodan kaç abone geldiği de yazıyor. Şurada aboneler kısmında, para kısmında zaten size söyledim. Hemen videoyu paylaşalım ve size video paylaşırken nelere dikkat etmeliyiz. Hatta şunu sileyim ben. Buna ne? Ha, tamam. Hı. Videoyu yine paylaşayım ki siz de görmüş olun. Buraya sağ üstte video paylaşmayı da bilmeyenler için yardımcı olmuş oluruz. Burada sağ üst köşede oluştur yazıyor. Tıkladığımız zaman videoyu yükle diyoruz. Canlı yayını başlatmak istiyorsanız başlatırsınız. Tabii ki belli bir kitle sonra şimdi başlatırsanız kimse bulmaz. Dosya seç seçeneğine tıkladığımız zaman burada saçma sapan bir videomuz var. Size göstermek için.
Ve yüklemiş oluyor. Ayrıntılar kısmında önemli olan başlık, açıklama ve etiket kısmı, bir de küçük resim oldukça önemli. Başlık büyük harfle ve tamamı büyük harfle ve videonuzla alakalı dikkat çekici şeyler yazmanızı öneriyorum. Trendlere girdiğiniz zaman bütün videoların, hemen hemen bütün videoların başlıkları büyük harfle yazılmış gördüğünüz üzere. Görmediyseniz de trendlere girip bakarsınız. Hemen açıklamaya gelelim. Açıklamaya mesela nasıl, ne yazalım? Mesela sallıyorum. Nasıl para kazanılır? Bir izleyici YouTube arama motoruna nasıl para kazanılır yazdığı zaman YouTube algoritması diyor şöyle bir video var. Bu videonun açıklama kısmında bu sözcük ya da bu cümle geçiyor. Hemen ben bunu bunun karşısına çıkarayım ki izlesin, fayda görsün diye bir algoritması var. Buraya örnek olarak onu yazdım. Mesela merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle videoya giriş yaptığım gibi yazıyorum. Aklımda olan soruları cevaplamaya çalışacağım yazdığımız zaman hemen ardından anahtar kelimeleri seçmeniz lazım. Mesela birinci sorumuz ne demiştim? Nasıl para kazanılır? Nasıl para kazanılır? Kazanılır yazdığım zaman biri YouTube arama motoruna nasıl para kazanılır yazdığı zaman bu video otomatikman hemen karşısına çıkabilme ihtimali oldukça yüksek. Buna dikkat ediniz lütfen. Aşağı geldiğimiz zaman küçük resim oldukça önemli. Videomuza ilgili çok dikkat çekici olması lazım ki izleyiciyi kendine çeksin. Küçük resmimiz 2 MB'dan küçük olması gerekiyor ki küçük resim olmuş olsun. Videoyu paylaştıktan sonra oynatma listesinin önemini açıklayacağım ki zaten bölüm eklemede açıkladım. Çok benziyor ona. Hatta o. Videonuz çocuklara özelse evet çocuklara özel, hayır çocuklara özel değilse çocuklara özel değil seçeneğine tıklıyorsunuz ve diğer seçeneğe dediğimiz zaman burada etiketleme kısmı var. Etiketleme kısmı da size bir püf nokta söyleyeyim. Kanalınızın YouTube arama motorunda arattığınızda hemen çıkması için buraya hemen hemen bütün videolarınızın altına kanalınızın adını etiketleyin. Bakacağız artık dediğimiz zaman YouTube arama motoruna tıkla, böyle bakacağız artık arattığınız zaman video kanalınız hemen en üstte çıkacaktır. Tabi 5-6 video altına etiketledikten sonra gerçekleşecektir bu. Sonra enter tıkladığınız zaman etiketli olarak sayılıyor. Mesela buraya gene dediğim gibi başlık, açıklama ve etiket kısmı birbiriyle ilişkili olması lazım ki videonuz etkileşime geçsin, öne çıksın. Etiket kısmını nasıl yapayım diye bir soru sorarsanız bir izleyici gözünden bakın. Ben izleyici olsam, yani bu videoyu izlemek istesem arama motoruna ne yazarım gibisinden mesela gene açıklama kısmına yazdığımız gibi nasıl para kazanılır yazdığımız zaman, etiketlediğimiz zaman bir izleyici arama motoruna nasıl para kazanılır yazdığı zaman videomuz otomatikman çıkıyor. Yani otomatikman çıkmasa da çıkma ihtimali oldukça yüksek. Çünkü YouTube'a biliyorsunuz milyonlarca video yükleniyor falan filan, Inter Milan. Dil, video dili ve altyazı ekleyebiliyorsunuz burada. Şurada kayıt tarihi ya da videonun konumu ekleyebiliyorsunuz. Sonra ayrıntılara geçtikten sonra oynatma listesini açıklayacağım. Merak etmeyin. İleri dediğinizden sonra burada bitiş ekranı var. Bitiş ekranı eklemek için videonuzun en az 25 saniye olması lazım. Ki burada da görüyorsunuz tabi. Kart ekle. Kart ekleye tıkladığınız zaman da videolarda sağ üstte çıkan i butonu. İ butonunu buradan ekliyorlar işte size ekleye basarak kanal, anket ya da videonuzu öne çıkarma şansınız var orada da. İleri dediğimiz zaman kaydedin ve yayınlayın. Herkese açık. Bunu seçin ki izlenme saatiniz hemen tamamlasın. Liste dışı ya da gizliye bastığınız zaman kimse görmez. Herkese açık yaptığınız zaman, paylaştığınız zaman herkese açık olarak paylaşılmış olur. Burada planlayın diye bir seçenek daha var. Planlayın seçeneğine tıkladıktan sonra 17 Nisan, bugün ayın 16'sı, yarın için planlayabiliyorsunuz. Mesela bugün diyorsunuz, mesela saat 12'de video yayınladınız diyorsunuz, saat 7'de yayınlansın ama sabah kalkamayacağım. Videoyu kim yayınlayacak? Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Saatini de ayarlayabiliyorsunuz. Bilgisayarın saati o saati gösterdiğiniz zaman, gösterdiği zaman daha doğrusu buraya girmiş olduğunuz saati gösterdiği zaman videonuz otomatikman herkese açık bir şekilde paylaşılmış oluyor. Ben size göstermek amaçlı hemen herkese yayınla yapacağım şimdi.
Yayınlaya bastıktan sonra videomuz paylaşılmış oluyor. Buraya video kısmına geldiğimiz zaman video yüklenmiş oluyor. Herkes açık, kısıtlamaları yok. Kısıtlamalar şeyinden kastı. Mesela bir telif hakkı yediğiniz, telif yediğiniz zaman burada telif hakkı diye yazar. İzlemenizi, yorum sayınızı ve beğenme oranınızı görebiliyorsunuz burada. Hemen kapatalım. Şurada ayrıntılara daha sonra videoyu paylaştıktan sonra unuttuğunuz şeyleri ya da eklemek istediğiniz ya da çıkarmak istediğiniz şeyler varsa ayrıntılara basarak bunu yapabiliyorsunuz. Ana dile tıkladığınız zaman kaç izlenme olmuş, kaç saat izlenme olmuş falan filan hepsini görebiliyorsunuz. Yorumları görebiliyorsunuz. YouTube'da izle. Yani bir izleyici gözünde nasıl gözüküyor onu da görebiliyorsunuz. Oynatma listesine geldiğimiz zaman daha ben açmıştık burada. Yeni oynatma listesi. Şurada hemen gelelim. Ya da oluşturduktan sonra göstereyim ben size. Yeni oynatma listesi oluştur diyoruz. Şuraya deneme yazalım hemen. Deneme. Oynatma listemizi açtıktan sonra şuradan kapatabilirsiniz artık, herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Şunu kart ekle, şunu göstermeyi unuttum. Video sonu bitiş kartı ekle dedi diyordu ya şeyde video paylaşırken, o şu anlama geliyor. Şu video sonlarına gelen kartlar oradan ekliyorsunuz. Abone ol butonu ve oynatma listesi en iyi gösterilen video falan filan ekleyebiliyorsunuz. Bunu göstermek için size açmıştım fakat unuttuğum bir şeyi göstermiş oldum. Videoyu oynatma listesini oluşturduk fakat videomuzu oynatma listesine nasıl atacağız? Hemen şöyle atacağız. Şuraya tıklıyorsunuz. İlk olarak şurada oynatma listesine ekle var. Denemeye basıp kaydet dediğiniz zaman oynatma listesine kaydedilmiş oluyor. Şuradan kanalımıza gittiğimiz zaman videomuz burada gözükecektir zaten. Videolar, oynatma listeleri falan filan. Misal anlattığım şeyi gene anlatayım. Çünkü bölüm ekleyle oynatma listeleri tamamen aynı gibi gözükebilir. Hatta aynı diyebiliriz.
Mesela ben sizin kanalınıza geldim ya da önerilen kısımda bir videonuzu gördüm, dikkatimi çekti, geldim kanalınızı inceliyorum ve konseptinizi beğendim fakat o konseptten başka video var mı yok mu diye arıyorum fakat bulamıyorum. Çünkü kanalınız karmaşık. Oynatma listeleri oluşturarak kanalınızı düzenleyebilir. İzleyicinin hemen hangi konsepti ya da hangi videoyu istediğini hemen karşısına çıkar ya da hemen kendisi bulur zaten o. Böylece izlenme saatiniz yükselir ve para aktifleşmeniz açılır ve para aktifleşmeniz zaten açıldıktan sonra para kazanmaya başlayabiliyorsunuz. Daha kaliteli içeriklerden kitleyi daha çok elde tutarak daha çok para kazanabilirsiniz. Umarım aklınızdaki sorulara cevap olmuştur bu video arkadaşlar. Bizlere destekte bulunabilmek için kanala abone olup videoyu beğendiyseniz like, videoyu beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Başka hangi türde içerikler videosu, hangi türde içerik videosu istediğinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüş ve önerilerinizi de videoda belirtebilirsiniz. Böyle bir videoda sonuna geldik. Bu videoda böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Stop.